Bir diğer hoş, kulağa da güzel gelen isimlerden Ahu ismini ele alıyoruz. Farsça bir isim olduğu için Kur'an-ı Kerim'de de geçmemekte. Birincil anlamı güzel, ince, alımlı kadın demektir. İkinci anlamı ceylan. Üçüncü anlamı ise gözleri ceylan gözüne benzeyen kadınlar için kullanılır. Ee, Arapça harf değerlerine baktığımızda elif, H, Vav harflerinden oluşur. Ebced değeri on ikidir. Numerolojik değeri otuz altıdır. Türkiye'de Ahu isminde üç bin iki yüz yetmiş dokuz kişi bulunmakta ve en çok kullanılan bin sekiz yüz kırkıncı isimdir. Olumlu yönleri hırslı, çekici, dikkatli, sadakatli, sahiplenme özelliği fazla olan, sabırlı, dayanıklı, kararlı, sezgisel, araştırma yönü güçlü, tutkulu, karizmatik, sözünden dönmeyen, gizemli, hassas, çekingen yapısı bulunmakla beraber olumsuz yönlerine baktığımızda rahatına düşkün, sevdiklerinden vazgeçemeyen, tartışmaktan hoşlanmayan, dünya zevklerine düşkün, sürekli erteleyen, tereddütlü ve kararsız olumsuz yönleri bulunmaktadır. Bir diğer e, Türkçe kökenli bir isim Akanay. Genelde kadın ismi olarak kullanılmakta. Hatta A T V'de yayınlanmakta olan bir dizinin bir birkaç bölümünde sanıyorum izlemiş olabilirim. Akınay şeklinde geçmekteydi. Ee, bir yerden bir yere doğru giden güzel kadın anlamına gelir. Ebced değeri yüz altmış beş, numerolojik değeri ise altmış ikidir. Türkiye'de Akanay isminde yirmi dokuz kişi bulunmakta. En çok kullanılan on iki bin üç yüz kırk ikinci isimdir. Türkçe bir isim olduğu için Kur'an-ı Kerim'de geçmemektedir. Ay harf kombinasyonu ise dişi enerjisinin yüksek olmasını sağlamakta. Kendine güveni tam olan, rekabetten korkmayan, kararlı, enerjik, açık sözlü, düşüncelerini açıkça ortaya koyan, mert, girişimci, cesur, risk almaktan kaçınmayan, hızlı öğrenen, amacına uygun hareket eden, önderlik etmeyi seven, maceracı, yenilikleri seven, hareketli, samimi, lider, atılgan özelliklerinin yanı sıra karamsar, kolaylıkla etki altına alınabilen, çabuk değişen fikirleri olan, disipline olmakta zorlanan, kırılgan, zora gelemeyen, şartlara göre ise yön değiştiren olumsuz yönleri vardır. Diğer bir isim Ajda.
Türk Dil Kurumu sözlüğüne göre filiz, sürgün anlamlarına gelir. İkinci anlamı ise çentik, çentikli anlamları vardır. Türkiye'de Ajda isminde bin üç yüz yirmi beş kişi bulunmaktadır. Ebced değerlerine baktığımızda ise Elif, Z, Dal ve H harflerinden oluşur. Ebced toplamı on yedidir. Numerolojik toplamı ise yirmidir. A harfinin vermiş olduğu bir atılganlık ve enerjik yapı söz konusudur. J harfi ise kişiye kaprisli ve kıskanç anlamını verir. J harfi biraz sıkıntılı olmasına karşın konabilecek isimlerdendir. D harfi ise üstün güçlere sahip olmayı işaret eder. En çok kullanılan iki bin yedi yüz on birinci isimdir. Farsça ve Arapça kökenli bir isimdir. Kur'an-ı Kerim'de geçmemektedir.